Şerbetini hazırlıyoruz tatlımızın. Sütlü turta Antep fıstıklı yapacağız. üç su bardağı toz şeker, dört su bardağı suyla yapacağız. Bu ikinci bardağı dolduruyorum. Üçüncüyü dolduruyorum ben. Şu an ikinciyi döktük. Evet. Ocağa alıyoruz. Çeyrek limon koyacağız. Ocağa aldık. Böyle yavaş yavaş kaynayacak. Biz tatlımızı yapıncaya kadar. Şu an tatlıya geçelim. Önce tepsimizi yağlıyoruz. Evet. Yağladık tepsimizi. Tatlımızı geçiyoruz. Tepsiyi buradan kaldırayım ben. Böyle ikiye ayırıyoruz biz. Çünkü çok yüksek olmasın. Böyle. Evet, böyle yağlıyoruz tepsi yufkamızı. Antep fıstığını bol serpeceğiz ki güzel olsun. Şöyle hafif büzüyoruz. Evet, şöyle büzüyoruz. Çevire çevire. Yufkamız biraz açıkta kalmış ama sıkıntı yok. Şöyle yerleştireceğiz. Şöyle getire getire.
Şöyle küçük küçük halkalar şeklinde yapmaya çalışıyoruz. Böyle yapışık yapışık yapacağız. Kızarınca çıtır çıtır olacak. Evet. Ortasına tam fıstıkları koyalım ki lezzet şöyle ne olsun. Gül tatlısı gibi. Harika oluyor. Benim tarifim. Umarım bir şeyler başarıyorumdur. Kendi tariflerimi yapmak hoşuma gidiyor. Yağlıyoruz. O zaman daha güzel oluyor. Çıtır çıtır olacak. Her birine bir kaşık koyuyoruz. Yani olağanca daha fazla da olursa sıkıntı olmuyor. Evet, fırına sürüyoruz. yüz elli derecede yirmi dakika pişiriyoruz. Çünkü yufkalarımız çok ince. Hemen kızarıyor. İşte kaynıyor. Olmak üzere. Bir on on beş dakika kaynaması yeterli. Evet, kızardı. iki üç dakika sonra beş dakika kendini biraz bıraksın. Ondan sonra şerbetini dökeriz. Şerbetini döküyoruz. Sırayla. Şöyle şerbet içinde oynaması gerekiyor. Harika görünüyor şu an.
Şu an alıyoruz. Daha tam şerbetini çekmedi ama en azından sunumunu gösterelim. Evet. Şöyle Antep fıstıkları yemyeşil, harika görünüyor.